Esselamu Aleyküm dostlarım. Videoyu beğenerek başlamanız ve yorum yapmanız kanalı oldukça ileriye taşıyor. Verdiğiniz destekten ötürü hepinize teşekkür ederim. Keyifli dinlemeler. Artık kaçabileceğim bir yer yoktu. Aşağıya doğru indim. Direkt kolumdan tutarak beni götürüyorlardı. Yanından geçerken Rıza Hoca'nın suratıma doğru nefretle bakıyordu. İçeriye girip yukarıya götürüldüm. Sezer Hoca'nın yanına. İçeriye girdiğimde Sezer Hoca, "Asaf, duygusal bir şekilde müdahil olup fikirlerime karışmamak adına sen de dışarıya çık. Rıza, sen de" dedi. Ama ben burada kalsam onu iyi tanıyorum. Yalan söyleyip söylemediğini anlayabilirim. Sezer Hoca gülümser şekilde bir surat ifadesine büründü. Rıza Hoca kusura bakmayın, affedersiniz diyerek çıktı. Kapıyı kapattılar. Kimse tutmuyordu beni. Öylece önlerinde oturuyorum dizimin üzerinde. Evlat, rahat otur, rahat dedi. Ona doğru baktığımda kızgın gibi görünmüyordu. İnanın ben hiç kimseyi satmadım. Şerefli ve onurlu bir yaşam sürüyorum. İslamiyet'i hayatta satmam. Ne olur öldürecekseniz öldürün ama sakın bana böyle ithamlarda bulunmayın. Şerefimle ölmek istiyorum. Gülmeye başladı. Yanındaki adam da gülüyor galiba. Omuzları kikirdar tarzı yukarı aşağı oluyordu. Merak etme, neler olduğunu biliyoruz. İşin garibi seninle tanışmayı istediğim için buraya geldim. Oradaki cinnileri gördün. Aldıkları büründükleri şekilde ve onlara karşı rukiye okumuşsun. Bir de yakıcı. Dönüp üstüne elini onlara kaldırmışsın. Bunlar doğru mu? Başımı salladım. Evet doğru. Yanındakine doğru baktığımda Sezer Hoca soluna doğru döndü. Arkadaşımı hatırlıyor musun dedi. Evet. Düştüğümde botunu hatırlıyorum. Yanıma doğru bastıktan sonra ilerledi. Sonrasını hatırlayamadım. Gözlerim kapandı. Uyandığımda evdeydim. Biliyorum evladım diyerek ayağa doğru kalktı. Dostum seni kurtardı ama oradaki zamanı kısıtlı olduğu için seni hızlıca oradan götürmesi gerekiyordu. Baygınlığını sağlayan oydu. Cinnilerin enerjisinden bayılmadın. Karşındaki cinniler fanaçellerdi. Bu cin türünü hiç duydun mu? Fanaçel mi? O da nedir? Zuzula, Ammar o seviyelerde mi? Yani insanlardan nefret edenler mi? Adam birazcık şaşkındı Sezer Hoca. Bana doğru garip bir şekilde bakıyor. Karşındaki cinniler köydeki bütün hüddamları tek elindeki tılsımla öldürebilecek güçteydi. Ney? Böyle bir cin türü mü var? Daha da kötüleri. Cin padişahları artık kendilerini saklamak yerine artık hüddamları kendi elleriyle öldürmek için ilerliyorlar. Fakat sen bu türdeki bir cinniye karşı tılsım okumaya yeltendin. Benim seviyeme yakın olan hüddamların yapabileceği bir şeydi. Baban kim? Annen kimdir? Kimin soyundansın?
Annemle babamı bilmiyorum. Daha doğrusu ölmüşler. Öyle söylediler. Evlatlık mı verildim bir hüddam ailesine? Evet, bir hüddam ailesi tarafından yetiştirildim. Ama onların da başını belaya sokuyorum genelde. Durmadan buradan gitmek istediğini söylüyormuşsun. Kendini insanlara adamak, insanları kurtarmak ve cinnilerle savaşabilmek, onların musallatlarını kaldırmak. Evet hocam, en büyük hayalim ama başımı öne doğru eğdim. Yanıma doğru yürüyerek elini omzuma koydu. Başımı kaldırdığımda, neden utandın, neden kafanı eğiyorsun? Hiçbir şey yapamadım. Yıllardır gözlerimin önüne o anları getirip okuduğum tılsımlar, antrenmanlar, yaptığım bütün özgüvenli konuşmalar, hepsi boşaymış. Cinniye karşı hiçbir şey yapamadım. Yarısına kadar okuduktan sonra elim yere doğru düştü. Resmen elim kemiklerime yapıştı. Kaldıramadım bile. Güldü. Onu o karşındaki cinni yapmadı. Gayet güzel de onu öldürecektin. Tabi sonrasında ölme ihtimalin çok yüksekti. Ama o cinniyi yakıyordun. O zaman neden? Neden derken yan tarafa doğru döndü. Ayakta duran o kapşonlu adam. O bir insan değil mi? Onun enerjisindeki baskınlık maalesef kontrol altına alınamaz. Ortaya çıktığında ben yanında olmadığım sürece bütün Ademoğulları direkt olarak diz çökecek ya da bayılacak şekle gelir. Yani anlayacağın suç senin değil. Buraya gelme nedenim aslında sana saldırılması ya da seni yakalayıp ceza vermek değil. Peki neden? Neden buradasınız? Kötü bir karanlığın içeride olduğuna eminiz. Buradaki bir hüddam veya beşeri, hüddamlık seviyesinde olmayan normal bir insan bile bir cinni tarafından yakalanmış olabilir. İçeride bir hain var. Kim olduğunu bulmak istiyorum. Ve tabii ki özellikle senin için de geldim. Seni buradan götüreceğim. Hayallerini gerçekleştirmek için sana bir şans vereceğim. Bakalım ne kadar şansını değerlendirebileceksin. Eğer dik başlılık yapar sözlerimden çıkarsan, kendi başına buyruk şekilde bir insanı tehlikeye atarsan, tekrardan altıncı köye geri döneceksin. Gözlerim büyüdü. Allah razı olsun hocam diyerek elini tutup öptüm. Başımı sevdi. Senin gibi cengaver yiğitler olduğu sürece İslamiyet yolu hiçbir zaman kapanmayacaktır. Her zaman insanlarımızı koruyacak, bu ilmi ilerletecek birileri olacaktır. Şimdi seninle beraber dışarıya çıkacağız. Sana kimin temas ettiğini görmem gerekiyor. Temas derken anlayamadım. Birinin sana temas etmiş olması lazım. O sesleri duyman için. O cinnileri görmenin asıl nedeni bu.
Nasıl yani? Hain tanıdığım biri mi? Büyük ihtimalle. Ya da alenen geçerek direkt olarak sana dokunup bu tılsımı sana aktardı ki o sesleri duyabildin ve oraya çıktın. Cinleri görebilme yetin aslında ihanet edenin teması sayesinde. Şimdi neler olduğunu daha iyi anlamamızı sağlayacaksın. Bana onu göstereceksin. Unutma. Baktığında alnının ortasında bir tane daha göz olacak. Bunu sadece sen göreceksin. Alnının ortasında gözü gördüğün kişi hain olacak. Kapıya doğru yönelip açtı. Hepsi oradaydı. Asaf Hoca, Rıza Hoca, diğer öğrenciler, öğretmenler. Herkes heyecanla bekliyor gibiydi. Rıza Hoca öfkeli bir şekilde bana doğru bakıyordu. Aşağıya doğru inecek şekilde aralarından geçerken omzunu elime doğru koydu Sezer Hoca. Yürürken arka taraftan Rıza Hoca ile Asaf Hoca. Hocam nereye götürüyorsunuz onu? Yoksa kötü bir şey olmayacak değil mi? Hatasını mı kabul etti? Hatadır, gençtir, yapar diyordu Asaf Hoca. Sezer Hoca hain o değil. O şerefli bir hüddam. Köyü kurtarmak için canını tehlikeye atabilecek bir kahraman. Söylediklerinde hiçbir şekilde mübalağa yok. Gerçekten bu köyden çıkabilecek potansiyeli var dedi. Herkes şaşırmış aralarında konuşuyordu. O anki gururumu, heyecanlı kalp atışımı anlatamam sanırım. O kadar mutlu olmuştum ki ağlamamak için gözlerimi kırpmaya başladım hızlı hızlı. Duygulanmıştım. Dışarıya çıkarıldığımda öncelikle bütün çocuklar ve gençler toplanacaktı. Hiçbir kaçak olmayacak. Kaçan direkt olarak haine yardım eden ya da hain olarak sayılıp ölümü gerçekleştirilecek. Herkes dizilmeye başladı. O kapşonlu olan yanıma doğru geldi. Elini kaldırarak gözümün üstüne doğru tuttu. Sonrasında da yavaşça elini çekti. Gözlerim buğulanmış gibiydi sanki. Yavaş yavaş kendine geliyordu. Sol taraftan çocuklara bakarken tanıdığım, beraber okuduğum birçok kişi de arka taraftaydı ki. Gördüm. Allah'ım bu gerçek olamaz. Lütfen gerçek olmasın. Bu ciddi mi? Okan'ın tam alnında bir göz var. Hareket ediyor. Simsiyah. Yüzümü aşağıya doğru eğdiğimde Sezer Hoca gördün galiba dedi. Yalan söylesem mi? Okan'ı nasıl söylerim? Okan böyle bir şey yapmaz. Kandırılmıştır. Tanıdığın dostlarından biri olabilir, korkma. Sadece kim olduğunu söyle. Size sadece yalnızken söylesem. Lütfen. O da olur. Fark etmez. Kapşonluya doğru döndü. Ayrılmaya çalışan ya da kaçmaya çalışan olursa yanındakine zarar vermeye çalışan. Kalbini sök, elinle kalbini parçala. Başını salladı. İçeriye doğru eve girdiğimizde Asaf Hoca ile Rıza Hoca da geldi. Kimmiş söyle. Kim? Bize söyle Gencer diyordu. Asaf Hoca da Rıza Hoca da kim olduğunu merak ediyor.
Yüzümü aşağıya doğru eğdim. Göz Okan'da, alnında. Ne diyorsun lan sen diyerek Rıza, yakama yapışıp beni tahta olan duvara doğru vurdu. Yukarıya doğru kaldırmaya başladı. Gebertirim lan seni. Sana karşı söyledim diye gidip oğlumu mu öldürteceksin ha? Oğlumu mu hain ilan edeceksin? Sezer Hoca elini kaldırarak Rıza'nın koluna doğru koydu. Yeteri kadar çirkeflik yaptın Rıza. Haddini aşıyorsun. Sen yıllar sonra gelip burada benim oğlumu mu öldüreceksin ha? Bu tohumu belli olmayan şerefsiz mi? Onun sözüyle mi oğlumu öldürteceksin? Ha söyle bana diyordu. Yeteri kadar şımardın. Haddini de aştın. Sağ elini kaldırarak Rıza Hoca'nın şakağına doğru elinin tersiyle vurduğu gibi yere yapıştı. Bütün bilinci gitmişti. Yere doğru düşmeden tuttu beni Asaf Hoca. Bana doğru bakıp Sezer Hoca'ya döndü. Hocam, söylediği doğruysa Okan en azından ne olduğunu bir dinlesek, hemen karar vermeseniz. Zaten bir şey yaptığımız yok. Sadece kimin olduğunu öğrendik. Direkt öldürecek değiliz. Ama bu oldukça başkaldırıcı bir hareketti. Rıza hiçbir şekilde hocalık yapmayacak. İlimlerini mühürleyeceğiz. Ellerini kollarını bağla. Boş bir odaya götür ve beni beklesin. Peki, emredersiniz. Direkt olarak yandan ipleri alarak bağladılar. Boş bir odaya götürüldü. Dışarıya doğru çıkıldıktan sonra herkesin evlere dönmesi istendi. Oradaki herkes evlere döndü. Sadece ortada duran gençler ve çocuklar kaldı. Sezer Hoca ellerini kaldırdı. Sonra da yavaşça indirdiğinde hepsi bayıldı. Bir tek o. Okan ayakta kaldı. Okan'a doğru hareket ettiğinde Okan sinirli bir şekilde bakıyordu. Demek sonunda öğrendiniz. Merak etmeyin. Bir daha bu köye gelemeyeceksiniz. Altıncı köy olarak andığınız, en geriye attığınız bu köy artık en güçlü olacak. Elini kaldırdı. Avucunun içinde bir sembol var. Sezer Hoca'ya doğru bağırarak koşmaya başladı. Öfkeliydi. Okuduğu şeyler ne bilmiyorum. Bildiğim bir dilde okumuyor. İbranice ve Latince de değil. Sezer Hoca'nın göğsüne doğru elini koydu. Gözleri de siyahlaştı. Alnındaki göz gibi kapkara oldu gözleri. Yüzündeki çirkin gülümseme gittikçe artıyordu. Kahkahalarla beraber devam etti okumaya. Okuması bittiğinde fakat şaşkınlıkla bakıyordu. Sezer Hoca yavaşça elini yukarıya doğru kaldırıp el bileğinden tuttu. Acılar içinde dizlerinin üstüne doğru çöktü. Gözünün ortası, alnındaki yer. Oradan kanlar suratına doğru akıyordu. Sol eli boştayken avucunun içine alnına doğru koydu. Söylediği birkaç kelimeden sonra elini çektiğinde göz alnından öne doğru fışkırır gibi düştü.
Yapıştı yere doğru. Alnında hiçbir iz yok. Sadece kanın lekesi kaldı. Ve orası sanki daha önce ameliyat olmuş gibi dikiş kabarmasına benzeyen bir iz. Yerdeki gözü tekmesiyle ezdi. Sonrasında da onu sürükleyerek götürmeye başladı. Yoldayken Okan bilincini kaybederek başı yere doğru düştü. İçerideki hocalardan birkaçına seslendi. Alın bunu. Yukarıda konuştuğumuz odaya götürün. Hızlıca alarak yukarıya doğru götürdüler. Yukarıya doğru çıktığımızda bütün herkesin evi terk etmesini söyledi. Sadece Asaf Hoca kalacak. Herkes evi terk ettikten sonra yerde yatan Okan'a doğru ilerlerken Okan kendine gelmeye başladı. Bir anda sağa sola doğru bakıp korkuyla bağırıyordu. Etrafta bir şeyler görüyor olmalı. Gördüğü şeyler her neyse onun kalbine indirecek kadar korkutuyor. Delirmiş gibi bağırıp köşeye doğru saklandı. Sezer Hoca orta tarafa doğru geldiğinde, "Adın Okan'mış. Beni tanıyor musun?" Başını salladı. Gözü aldığım için artık üzerinde bir etkisi yok. Yalan söylersen anlarım. Anlarım dediğime bakma. Bilirim daha doğru olur. Şimdi bana söyle. Neden yaptın? Neden ihanet ettin köye? Altı ay önce benimle iletişime geçtiler. Babam sayesinde güvenlikler beni hiçbir şekilde kısıtlamıyor. Ormanda yukarıdan öylece ileri izlemek için çıktığım zamanlar oluyordu. Koruma sınırından çıkıyordun yani. Evet, çıkıyordum. Yanıma bir yaşlı kadın geldi. Kafir cinlilerden olduğunu söyledi açık açık. Bana doğru bakarak istediğin zaman sana istediğin gücü veririz. Eğer bize katılırsan ve köyü bize açarsan istediğin gibi yükselmeni sağlarız. Gücüne güç katarız dediler. Kabul ettin yani. Hayır, etmedim. Etmedin. O zaman neden? Neden bu haldesin? Daha sonradan etmek zorunda kaldım. Yanındaki kapşonlu adama doğru baktı Sezer Hoca'nın. O geldiğinde babamla konuşmasını dinledim. Altı köye de altı lider atanacağını söylemişsiniz. Ve bu köyün lideri de Asaf Hoca olarak seçilmiş. Bunun kabulü için iki tane büyük hoca olanlardan birinin kabulü gerekiyordu. Diğeri için kefillik. Sonrasında bir durum olursa direkt ona geçebilsin diye liderlik. Konuşmalarında babam bunu kabul etti. Ama o gittiğinde babam tamamen çökmüş gibiydi. Liderliği hak eden oydu. Yıllardır burada herkese güler yüzlülük yapıp kendi gücünden ödün veriyordu. Bu köyden gidip birinci köye kadar yükselip insanların arasına karışabilirdi. Bizi bırakabilirdi ama bu bok kokan suratları çekmeyi kabul etti. Gitmedi. Onun hüznünü görünce belki de hak ettiğimiz yere gitmenin yolu onlardandır diye düşündüm.
Sen de bir dahaki seferinde kabul edecek şekilde onun söylediği gibi kabul edersen dağa gel dediğinde gittin. Evet, gittim dağa. Kabul ettim. Aklımda başka bir şey vardı. Bana doğru baktı. Aklımdakini anladım. Zayıf bir öğrenci olduğunu düşünüyordun. Gencer zaten deli doluydu. Köyden ayrılmak isteyen, hain olabilme potansiyeli olarak da en büyüğü oydu. Bu sayede cinliler onu kefenleyip o güvenlik yerinden aldığında herkes kaybolduğu için Gencer'in hain olduğunu zannedecekti. Kafir cinliler nöbet yerlerindeki hüddamların yerini aldığı için de diğer gece dolunayda, yani bu gece her şeyi yok edecekti. Öyle değil mi? Evet, öyleydi. Ama nasıl oldu anlamıyorum. Oradan nasıl sağ çıkabildi bilemiyorum. Biz dosttuk, kardeştik, beraber büyüdük. Ben sana hiçbir zaman ihanet etmedim ya da yalan bir şey söylemedim. Her zaman yanında oldum. Neden bana böyle bir şey yaptın? Tam ağzını açacaktı ki Sezer Hoca iki parmağını kaldırdı elinden. Ağzını açamadı. Yüzüstü yere doğru düştü. Yeteri kadar tolerans verilerek konuşması sağlandı. Peki ne ceza vereceksiniz ona? Bir hata yapmış işte. Benden nefret ettiğinden değil, tanırım Okan'ı. Gerçekten iyi insandır. Kesinlikle sadece kandırılmış. Yoksa böyle bir şey yapmaz. Ne kadar iyimser olduğunu anlayabiliyorum. Arkadaşının yaşaması için elinden geleni yapıyorsun. Hatta sana yaptığı bu ihaneti bile merhamet ile karşılayıp onu affetmeye hazırsın. Başımı salladım. Lütfen en azından ilmini mühürleyin. Hiçbir şey yapamazsın. Sadece yaşasın lütfen. Onu öldürmeyin. Üzgünüm. Yaptığı şeyin cezasını çekmek zorunda. O göz nasıl oraya yerleştiğini biliyor musun diyerek sordu. Daha önce hiç görmedim. Bilmiyorum. Nasıl yerleşiyor? Kendi kanını cin soyundan bir cinniye vererek. Bu sayede ölüm direkt olarak etrafını sarıyor. Cin kefeni denilen özel bir tılsımla sarılıyor. Ama hala yaşamaya devam ediyor. Ve bu kefen sonunda onu öldürmek yerine tekrardan bir kukla haline getiriyor. Sağ elini kaldırdı. Sezer Hoca sağ elini kaldırdığında ister istemez hareket etti. Ayağa doğru kalktı Okan. Sağ elini kaldırdı, sembolü gösteriyor. Yavaşça öne doğru ruh gibi yürümeye başladı. Yürümesiyle beraber elini kaldırarak direkt hocaya doğru tuttu. Hoca kendi avuç içini o sembole doğru dokundurduğunda acılar içinde bağırmaya başladı. Gözlerinden kanlar geliyordu. Vücudu, vücudu sanki acı çekmekten daha öte, yanıyor gibiydi. Etrafta garip bir hissiyat oluştu. Üzerimde bir baskı var. En sonunda Okan bana doğru bakarak Hakkını helal et. Lütfen. Hak ettim. Hak ettim dedi. Sezer Hoca elini çektiğinde yüzüstü yere doğru yapıştı. Gözleri açık kaldı. Direkt yanımdaki kapşonluya doğru döndü. Öldü. Oldukça kuvvetli. Büyük ihtimalle açıktan yararlanacaklardır. Ona göre hazırlan. Ne olacak? Açıktan yararlanmak nedir? Kafir cinniler o hüddamlar gibi görünmesi için köye yaptığımız özel bir koruma vardır. O sadece hüddam kanı ile açılabilir. O da kapıyı açanlardan. İçeriye kafir cinniler rahat girsin diye. Bugün dolunay var. İçeriye girecekler. Ve içeriye girdiklerinde de buradaki bütün hüddamları, eşlerini ve masum olan gençleri öldürecekler. Elimden geleni yapmak istiyorum. Yardım etmek istiyorum size. Bize yardım edeceksin. Edeceksin ama yalnız etmeyeceksin. Sağ elini açtığında elinde o göz vardı. Ama nasıl? Üzerine bastınız. Gözün biri alında, diğeri sağ elindeydi. Okan'ın elini kaldırarak baktım. Sembol kaybolmuştu. Demek ki bunu yapmak istiyordu. Gözü bana doğru uzattı. Ona doğru yürüyerek elimi uzatıp aldım gözü. Avucumun içindeydi. Elimi kapattırdı. İki elini kaldırarak elimin üstünü sardı. Yumruk gibi sıkıyordum elimi. Eline bir mühür vereceğim. O mühür Okan'a yapılanın aynısı. Cinniler seni Okan zannedecek. İçeriye girdiği andan itibaren kademeli tılsımlar olduğundan burayı göremiyorlar. Seni Okan olarak bilecekler. Ellerini çektiğinde elini aç dedi. Elimi açtığımda sembolü gördüm. Sonrasında Sezer Hoca'ya başımı kaldıracağım sırada. Sağımda solumda. Her yerdeler. Bunlar da ne böyle? Hepsi hazır bir şekilde duruyor. Okan'ın korkuyla sağına soluna baktıkları bunlar olmalı. Bunlar Sezer Hoca'nın cinnileri mi? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım. Rabbime emanet olun, esen kalın.